Bu dosya en son Adana Valiliğine verilmiş bir dosya. Siz bunun bir kelimesini söyleyin, orduyla sizi alırlar. Bakın burada ne diyor? Konu hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. Hepinizi yok edecekler. Bir daha söyleyeyim, hepinizi yok edecekler. Çünkü görünmeyen olağan dışı bir güçle yok oluyorsunuz. Vücudunuz kurtlanıyor, hastalık, virüs, ekonomik kriz, hayatlarının kırılması. Bakın bu medya dosyası, iyi dinleyin. Bu dosya istihbarat, askeri istihbarat, normal diğer istihbarat, terörle mücadele ve özel birimlere verilmesi acilen verin, verin diyorum. Burada korkunç bir şey anlatıyorum. Diyorum ki ne, bakın kırk üç bin kişiyi sizden önceki vali diri diri toprağa gömdü doğuda. Sizden önceki valiyi kullandılar. Valiliğe verilen dilekçede Sayın Valim, siz şuculardan buculardan korkuyorsanız niçin o makamlara oturup bu milleti heder ediyorsunuz diyorum. Depremden iki yıl önce, bir buçuk yıl önce. Siz şuculardan buculardan korkup o makamlara niye oturuyorsunuz? Korkuyorsanız bu milleti niye heder ediyorsunuz? Burada çok korkunç olayların olacağı ve hastalıklar, insanların vücudu kurtlanacak, ekonomik kriz olacak, buna benzer şeyler. Bakın bu istihbarat dosyası. Terörle mücadelede görevli istihbarat ve terörle mücadele savcılığına, bir de bu U Y A P'da şu an Türkiye'nin her yerinden devletin birimlerine elinde e, onların özel sitesi var. Dilim rahatsızım biraz. Bir de vücudumun sağ tarafındaki felçlik geçmedi daha. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Bir, bunu anlayamıyorsunuz. İkincisini söyleyeyim. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Doğru mu? Doğru. İkincisi, görünen düşman gerçek düşman değil. Burada hepiniz kiralık katilsiniz. Bugün burada hepiniz kiralık katilsiniz. FETÖ'cüleri öldürmekle bitiremezsiniz. Süleymancıları öldürmekle bitiremezsiniz. M H P'yi öldürmekle bitiremezsiniz. C H P'yi, İYİ'yi, tarikatçıları, sahtekarları, bunlar hepsi kiralık katil. A K P'ye varıncaya kadar kiralık katil. A K P kullanılıyor, neye kullanıldığını bilmiyor. Kellesini Cenab-ı Allah gövdesinden ayıracak haberleri bile yok. Burada hepinizi kullanıyorlar, neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz ve burada hepiniz kiralık katilsiniz. Ve hepiniz resmi evrak üzerinde gerçek din düşmanları, vatan hainleri olarak görünüyorsunuz. Peki sizi kim gösteriyor? Sizi kim kullanıyor? Hiç düşündünüz mü?
Bu sistem çalışıyor şu an. Örneğin size bir küçük basit örnek vereyim. Burada bir tane salağın biri çalmış, çırpmış, üç beş kuruş parayla bir araba almış. Cebinde üç kuruş gelmiş tetikçilik yapacak. Ben onu öldürürüm. iki buçuk üç ay yatarım, delidir, kötüdür diyerekten. Bakın bu. Anladın? Şimdi bu salak görünen bir salak. Onun bunun kazına gelen, niyeti bozuk olan her insanın aklı kiralıktır. Kendisini sevdiklerini başkalarına kurban olarak verirler. Bu sistem dünyanın en acımasız savaş tekniği. Bu ülke bununla yok edecekler. Neyse bu salak şey yapıyor ama ben bu salaktan korkmuyorum ki. Derin devlet dedikleri bir şey var. Türkiye'de gladyatör bir yapılanma var. Örneğin Süleymancı cemaatine hizmet edenler Süleymancı cemaatinin ne olduğunu bilmiyor ki. Başındakiler dokuz tane misyoneri, Türkiye'nin en büyük mafyası Süleymancı cemaatinin içinde var. Hocalar görünüyor, kullanılıyor. Ucuz beleşçi insanlar üç kuruş ceplerine katıyorlar. Ucuz, ucuz beleşçi insanlar. Halbuki onların arkasında o kadar tehlikeli insanlar var ki aklınız durur. Recep Tayyip Erdoğan'ı istedikleri an alacak güçlü adamlar var. Süleymancı cemaatinin içinde de var. FETÖ'cülerin içinde de var. Bakın. Şimdi kiralık katilleri öldürmekle bitiremezsiniz. Ama ülkenin bütününü bitirirsiniz. Ve onu yapacaklar. Asıl hainler nerede peki? Asıl hainler burada. Ve içimizde. Dışarıdan bir düşman geldiğinde biz dışarıdan gelen düşmana karşı bütünleşiyoruz. Namusumuzu koruyabiliyoruz. Şerefimizi koruyabiliyoruz. Dünyamızı koruyabiliyoruz. Ahiretimizi koruyabiliyoruz. Ve kimse bize zarar veremiyor. Çünkü yardımcımız Cenab-ı Allah. Ama bu sistemde patır patır evlatlarınızın katliamını yapıyorlar ve kurşunları sizden alıyorlar. Sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar. Bu şeriatın hükmüne göre sizi yok ediyorlar. Biz de şeriatın hükmüne göre bir şey yapamıyoruz. Ne? Sadece bulunduğumuz bölgelerde Allah rızası için yaptığımız yerlere sahip çıkın. Dünyada size kimsenin gücü yetmez diyorum. Bize de dünyanın gücü yetmez diyorum. Bu size yeter. İman cevheriyle bütünleştikten sonra o görünmeyen Olağan dışı güçle sizi yok eden güç ve perdenin arkasındaki gerçek vatan hainleri, din düşmanları ve dünyayı kumanda eden bir güç göreceksiniz. Ve boynunuzu açtığını ancak ancak onlarla bizim savaşabildiğimizi göreceksiniz. Ne top, ne tüfek, ne silah. Örneğin şu sistemde hepiniz din düşmanı, vatan hainisiniz. Hepiniz kiralık katillersiniz. Hepiniz, M H P de dahil. H D P, C H P, AK Parti. Neden? Çünkü hepiniz birbirinizi yok eden bu sistemin içindesiniz. Bu sistemde olanlar Müslüman değildir. Bu sistemde olanlar Müslümandır. Bunlar da gerçek Müslüman, gerçek vatansever demek, ekmeğini yediğin, aşını yediğin, ibadetini yaptığın topraklar kutsal. Onun adı vatan. O uğurda mücadele vermek mertebelerin en yükseğidir. Yani bir alan belirliyorsun ve o alana rahmet melekleri geliyor. Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getir. O gelen rahmet melekleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set oluyor. Bazı görünmeyen dış güçler ise bu ülkeyle birlikte dünyayı yok edecekler. Dünyayı. Ve örneğin bunların hepsi kullanılıyor. Bununla ilgili bir mesele anlatayım. Buraya gelen ucuz beleşçi adam, onun bunun kazına gelen soytarı kendini deşifre etti mi? Etti. Hayatı bitti onun. Ben ondan korkmuyorum ki. Ölümden de korkmuyorum. Bazı şerefsizler delin devlet, yani sizin deyiminizle diyorum, burada beş altı tane araba bekliyor. Konvoy halinde bekliyorlar burada. Ve kendilerini deşifre etmiyorlar. Perdenin arkasında. Ben ortadan kaldırıldığım gün direkt bunun tepesine binecekler. Gel lan buraya şerefsiz oğlu şerefsiz. Senin görüşme kayıtların hepsi elimizde, bir de sen, seni tespit ettik. Sen bu adamı öldürdün diyeceğiz. Ve bu adam bunu beni öldürdüğünde bütün Türk milleti katliamı yapmış olacak. Devlet millet olarak ve dünyanın hedefine alacaklar bu ülkeyi. Adliyenin karşısına kaldığım yer. Oradakilere üç kuruşu veriyorlar, işimizi veriyorlar. Salak geri zekalı yanında sekreteriyle kahkaha atarak bana otomatik tüfeği çekiyor. Bu görünen düşman. İyi dinleyin. yirmi defa. Geride eski adliyenin içinde de çekimi alıyorlar bunlara. O an beni öldürse direkt o salaklar alınacak. Bugün ben ortadan kaldırıldığım zaman direkt bugünden geriye dönük bütün kullanılan kitlenin hepsini alırlar.
Ve Adana valiliğin hayatı tehlikede. Bakın burada var yazısı. Sayın Valim hayatınız tehlikede. Peki terörle mücadelenin dilekçesini de göstereyim. Yarın dünya çökecek dedim ve çökmeye başladı. Şimdi bunlar hepsi kullanılıyor. Örneğin bu Erzin Savcılığı. Bakın basit bir olay. Ne kadar şey. Siz olsanız Erzin Savcılığını öldürmek istersiniz. Doğru mu? Evet diyeceksiniz. Peki Erzin Savcılığı ne? Görünen bir düşman. Peki onu kimler kumanda etti? Rahatsızım. Elim ayağım gitmiyor. Mutfağı yıkayacağım. Biraz sonra temizlik yapacağım. Neden? Sol tarafım hiç tutmuyor. Örneğin bir tane vatandaşa değer verdik. Salak gerizekalı. Ne? Arada ben var işte. Gel buraları temizle. Belki Allah gönlünü de temizler. Ee, normalde şeytani bir gen yüklenmişsin. O genden dolayı Allah öyle bir bela gönderecek. Ya keşke gitseydim diyeceksin. Geleceğim bakacağım burada yokum. Çünkü burası geçici olarak çok kısa bir zaman. iki ay sonra burayı terk etmek zorundayım. Çünkü neden? Dış bağlantılı FETÖ'cüler, şunlar bunlar. <laughs> Birazcık ciğer haşladım. iki üç gündür dışarıya çıkamıyorum. Sinirimden elim ayağım tutmuyor. Bir de bakıyorum normalde biz onları görüyoruz. Onlar bizi gördüğümüzü bilmiyorlar. Yani alan açılıyor Cenab-ı Allah'ın emriyle görüyoruz. Suretlerini görüyor, arabalarını görüyor. Bir an yayın kesildiğinde direkt acımasız bir şekilde saldırıp öldürebiliyorlar. Örneğin benim aile bireylerim olayda kullanılan kitleleri alıyorlar. Kiralık katilleri alıyorlar. Asıl hainler perdenin arkasında. Ve bunlara bir şey olmuyor. <clears throat> Siz iman cevheriyle bütünleştiğiniz zaman, insanlık adına hizmet ettiğiniz zaman dünya genelinde kan ve zulüm durur. Örneğin Erzin Savcılığına gelelim. <clears throat> Bu dilekçeyi sakın işleme katma. Sakın katma, darbe duruyor. Ve yeniden bütün Türk milleti bütünleşiyor. Bu dilekçede ne diyor? Bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek isteyen örgütlere imkan verdiler. Ama ülkeyi ve insanlığı yok eden kişiler demiyorum ki. Onlar perdenin arkasında. Recep Tayyip Erdoğan bile kullanılıyor. Hepinizi kullanıyorlar. Şu sistemde hepiniz haklısınız. Hepiniz mübareksiniz. Ama hepiniz kullanılıyorsunuz. Hepiniz suçlusunuz. Şeriatın hükmüne göre cezalandırılmanız gerekiyor. Şeriatın hükmüne göre hepiniz cezalandırılmanız gerekiyor. Hem hak nazarında hem kulların nazarında şu sistemi çalıştırdığınız için bütün Türk milleti olarak gerçek din düşmanı, vatan haini olarak görünüyorsunuz. Erzin Savcılığına gelelim. Ben buradan gidiyorum. Sayın savcım diyorum, hayatınız tehlikede. Sen merak etme diyor. Senin can güvenliğin sağlanıyor diyor. Rahat ol diyor. Dinleme. Ya diyorum öyle değil. Vallahi sizin hayatınız. Adam e, makamın verdiği benlik. Lan senin makamını ne yapayım? Manyak geri zekalı. Hayatın tehlikede işte. E diyor seninle ilgili bütün bilgiler geldi. Sen rahat ol diyor.
Can güvenliğin sağlanıyor. Ya hayatınız tehlikede, işte kullanıyorlar sizi. Siz bunu bir gün dinlerseniz bakın. Erzin Savcılığı kullanılan kitle, görünen kitle. Ben o bölgede öldürülmüş olsaydım aklınca işte bizim Türk Silahlı Kuvvetleri, bizim akıl kıt olan kitleyi, kullanılan kitlenin aklı kıt olur. Ee, deli, saldırgandı bir senaryo yazmışlar orada kendi akıllarınca ama kullanılıyorlar. Neye kullanıldıklarını bilmiyorlar. Şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri etkisiz hale getirdi. Bitti. Deli, saldırgan bitti. Şurada geçiyor. Sonra ne olacak? Savcılık, adliyedekiler, askeriye, emniyet, lan ne oluyor, mahşer yerine döndü, paramparça edecekler. Perdenin arkasında görünüyor mu kimseler? Yok. Onları kullanan Süleymancı cemaatini bile kimse tanımayacak ki. Erzin savcılığını bilecek, askeriyeyi bilecek, emniyeti bilecek. O zaman ne demek oluyor? Siz makamınıza sahip çıkın. Vekiliniz Cenab-ı Allah'tır. Adaletli bir şekilde bu adam son darbeyi durdurmaya geliyor. Sayın komutanım bak, yüzbaşı ucuz beleşçi bir insan, örgütlere imkan vermiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Senin yanındaki uzmanlar da üç beş kuruş haraç alıyorlar pis insanlardan. Buraya değerli bir abimiz geliyor. Son darbe. Bu ülkenin geleceği ve istikbali bir ulus. Koskoca ülke. Ve bu adam son darbeyi sadece durdurabiliyor. Bu sistemi. Dikkat edin. Ölümüne bu adamı koruyun. Çarçakalı sakın yaklaştırmayın. Bize gelen bilgi ve talimatlar, burada pisliği çıkan kişileri bizden uzak tutun. Gerisini Allah'ın izniyle bize bırakın. Lan oğlum siz bizi yok ediyorsunuz. Bize zulüm yapıyorsunuz. Ne oluyor? Siz kendi hükmünüzü kendi elinizle veriyorsunuz. Görünmeyen gerçek düşmanlara kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Buradan stadyumun oraya yürüme mesafesi iki kilometreye yakın. Açık hedef. Ve burada öldürüldüğümde direkt Adana Terörle Mücadele Savcılığı gidiyor. Adana Terörle Mücadele Emniyetindekiler gidiyor. Adana Emniyeti gidiyor. Bu bina gidiyor. O kaldığım bina gidiyor. Erzin gidiyor. Geriye dönük benim ailem gidiyor. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hükmü uygulayıp şerden yana ömür sermayenizi uzatıyorsunuz. Burada yazı var. Bakın koskoca valiye ben ne diyorum? Sizin gözünüzde, bizim gözümüzde makam mevkinin değeri yok ki. Sayın diyorum, Vali Bey diyorum yani. Sen şuculardan buculardan korkuyorsan niçin bu milleti heder ediyor o makama oturuyorsun? Bu kelimeyi kim kullanabilir? Ancak ancak gerçek bir Müslüman kullanabilir. Ve ne oldu? Doğu komple kabusa döndü. Resmi evrak üzerinde Bu katliamı yapan Adana Terörle Mücadele Savcılığı, Emniyet ve Vali Bey. Ve bu dosya bugün U Y A B'a sisteme girmiş, korkudan kimse el vuramıyor. Neden? Çünkü kullanılan kitleler deşifre oldu mu garip şekillerde öldürülüyor. Makam mevki fark etmiyor. İsterse Cumhurbaşkanı olsun. Hiç fark etmiyor. İşi biter. Bir gecede kırk üç bin kişiyi aynı anda diri diri toprağa gömdünüz. Resmi evrak üzerinde sizden önceki vali ve sizin makamınızı kullanıp bu ülkeye son darbeyi tamamlayacaklar. Yok edecekler. Vali Bey buna sahip çıksa kendini kurtarıyor, sevdiklerini kurtarıyor, ülkeyi kurtarıyor. Ve valiliğe gidiyorum, orada bazı kişiler salak geri zekalılar beni takip ediyorlar emniyete kadar. O salakları da kullanıyorlar. Hepinizi kullanıyorlar ve acı dolu bir sayfa açtılar. Burada örneğin P K K. Yazık günahtır ya. Kimi evli, kimi sevdiği vardı, kimi yavuklusu vardı, kiminin çocuğu vardı, kimi hayatının baharındaydı. Bir görüş üzerine kandırdılar. Acı dolu bir sayfa açtılar. M H P aynı. Pırıl pırıl gençler kandırıldı. Doğuda katledildi. Geride acı dolu bir sayfa bıraktılar. Ve dünyanın en büyük acısıyla şehit edildiler. A K P çaldı, çırptı, bu ülkeye dünya bu tahribatı verdi ama kullanılıyor. Hedefte o var. C H P aynı. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Sadece şu hepinizi neye kullanıldığınızı ortaya çıkaracak. Erzin Savcılığı, Adana Emniyeti Savcılığı, hepiniz temize çıkacaksınız. Çünkü niye? Kullanılan bir kitle masum demektir. Tövbe eder, dönüş hakkı var. Ama bilerek sizi ve insanlığı yok etmek isteyenlerin kurtuluşu yok. Hepiniz resmi evrak üzerinde şu an gerçek din düşmanı, vatan haini bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı verenler sizsiniz. Adana'da destek veren, Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamlayan, bu ülkeye, dünyaya ve kendine tahribatı veren bu sistemle görünen bir ülke. Geride ne kalıyor? Hakikati bilen tek bir tane adam kalıyor ve onun hep, hepiniz aynı anda ağzınızdan salya akan yaratıklar gibi bizim katliamımızı size yaptıracaklar ki bu sistemle bu ülkeyi tarihten silecekler. Fethullah Gülen ne diyor diğerleri? Onlar bile kullanılıyor. O salaklar bile kullanılıyor. Ne? Bu adamı Türk milletine katliamını yapalım. Dünyanın her yerinden gelip bu ülkeye saldırsınlar. Tamam. Peki benim katliamım yapıldı. Bu ülkeyi ele geçirdiniz. Tamam. Burada yazıyor zaten hakikat. O esnada şu.
Cenab-ı Allah size ne diyor? Kiralık katiller. Asıl perdenin arkasında olan hainler. İnsanlığı yok etmek isteyen zalim oğlu zalimler. Siz bunlarla gücünüz yetmez. Siz kendinizi sevdiklerinizi kurtaramazsınız. Cenab-ı Allah da bunlara diyor ki ne şiddetli bir şekilde sizin kellenizi gövdenizden ayırırım. Bütün Türk milletini ve insanlığı yok etmeye kastetmeyin diyor. Bu ülke ve dünyayı yok etmek isteyen bir güç var. Ve biz o güce karşı savaşırken ne yazık ki hakkını savunduğumuz insanlar bizim katliamımızı yapayım derken kendilerinin insanlığın katliamını veriyor. Manyak oğlu manyaklar. Yazık günahtır, o küçücük çocuklarınıza acıyın. Sevdiklerinize acıyın. Kıyamete kadar gelecek olan insanların hakları var bu ülke üzerinde. Burnunuzun dibini görmüyorsunuz. Herkes haklı. Televizyonda çıkıyor bir bakıyorum o A K P'yi suçluyor, o onu suçluyor. Hepiniz haklısınız. Hepiniz burnunuzun bokunu yiyen, burnunuzun dibini görmeyen aptal geri zekalılarsınız. Madem ki bu kadar şeyi biliyorsunuz, gelecek olan küçücük bir felaketten önceden niçin haberdar olmuyorsunuz? Örneğin babamız slaytını incelerseniz kanınız donar. O günden bugünlere buradan öteye felaketleri yapmayın denilen her şeyi yapmışsınız. Size yaptırmışlar ve kendi hükmünüzü kendi elinizle vermişsiniz. Şeyhler üç kuruş menfaat için bu kiralık katil şeyhler, cemaatler kiralık katil bunlar. Beleşçi ucuz insanlar, aşağılık insanlar. Bu adam diyor bir slayt hazırlamış diyor. Bütünü Cenab-ı Allah'ın hikmeti ilahisiyle keramet, yani büyük bir kerametle hikmet ilahisiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yolunu aydınlatsın diye hazırlanmış. O günden bugünleri buradan öteye kadar. Biz kıçımızı yırtıyoruz diyor. Üç kuruş para toplayabilmek için beni sevsinler, şöhret olalım diye. Bu adam öyle kerametler gösteriyor ki millet bir gün bunu incelerse bizi yakaladığı yerde devre dışı. Şimdi bakın, bunların hepsi kiralık katil. Ve bunların kumandasında olan bu vatanın evlatları da kiralık katiller. Hakikati ortaya çıksanız biz başları sadece alacağız. Ve bu vatanın evlatları Cenab-ı Allah'ın emriyle bu yaratıklardan kurtulacak, yeniden bütünleşecek. Ama bu hakikat ortaya çıkmazsa hedefte olan bu vatanın evlatları, bu vatanın evlatlarının bütünü de sizsiniz. Zaten sizin yokluğunuz demek bizim yokluğumuz demek. Bizim yokluğumuz demek sizin yokluğunuz demek. Siz yoksanız bizim de mücadele verecek yüce bir davamız kalmıyor, kıyamet kopuyor. Ve bunlar kıyameti koparmaya çalışıyorlar. Bu benim son görüşmem çünkü vücudumun sağ tarafı felç olmuş. Bir iki parça ciğer var, onu yiyeceğim. Ekmek iki üç gündür alamıyorum. Şerefsizlik yapıyor. beş altı tane araba. Normalde şahıs olarak yani çok sinsi hareket ediyorlar.
Şayet iman cevheri olmamış olsaydı biz şu an toprağın altında olurduk. Ekmek alamıyorum, vücudumun sağ tarafı. Salağın biri de zaten onun bunun kazına geliyor. Kendini kurban olarak vermiş. Ben ona değil de onun emanetindeki çoluk çocuğuna, ailesine, çevresine acıyorum. Çünkü yedi sülalesini yok edecekler. O kendi deşifre oldu. Görünen düşman. Her neyse. Ben bu halime baksana da normalde işte bunu yiyeceğim. Tekrar söyleyeyim. Bir vatandaş vardı, değer verdim. Ne oğlum, iyiysen ne olur, kötüysen ne olur. Ne, sadece biraz niyetini düzelsen ya bu zor durumdadır. Gidin biraz oraları temizleyeyim. Dünyanın öbür ucunda olsa da eskiden etle, aş, e, a, eşekle, atla yürüyerek e, bir yere hizmet etmek için giderlerdi. Aylar, yıllar. Öyle değil. Uçağa biniyorsun, bir saat sonra buradasın. Otobüse biniyorsun, aynısı. Dünya küçüldü ama insanlık da <laughs> yok oldu yani. Eskiden demek ki güzelmiş. Zahmet vardı, rahmet vardı. Şimdi her şey hazırdan geliyor ya. Vali Bey son darbeyi tamamlamaya kullanacaklar makamını. Ve istihbaratta şu an U Y A B'a kayıtlı belge ve çarçakalı üstüme salıyorlar. Geride ise asıl hainler sinsi sinsi bekliyor. Ortadan kaldırıldığım gün bütün Türk milletinin yok olduğu gün. Benim ölümüm bile belaya, ölmeye bile rahat rahat şey yok bu ülkede ya. Beni öldürdükleri gün dünyanın hedefine alacaklar bu ülkeyi ve aynı anda bütün kiralık katiller ayaklanacak. Hepsi. A K P'si, M H P'si, P K K'sı <laughs> hepsi sizi ayaklandıracaklar darbe için. Şimdiye kadar nefes alıyorum. Allah cümlemizin yardımcısı. Ölüm, ölüm yok bilenlere. Biz öyle yerlere gidiyoruz. Ölüm aklımıza gelmiyor. Biz ölüme değil, ebu hayata gidiyoruz. Şu an bizim, yani biz ne size bir şey olsun ne kendimize bir şey olsun. Bu gizledikleri hakikatle kendini, insanlığı yok etmek isteyen bir toplum ve cemiyetin haklarını savunmak dünyada en zor, en ağır bir şey. Şu an hepiniz bu sistemin içindesiniz ve hayatınız bitecek. Bizim çaresizliğimiz sizin umut kapılarınız. Siz o çaresizliğimizden istifade edip bizi yok edin derken siz kendinizin, sevdiklerinizin hükmünü veriyorsunuz. Biz sizin haklarınızı savunmasak dünyada kimse bize yaklaşamıyor ki, siz de dahil. Biz size bir şey olmasın diye haklarınızı savunuyoruz. Bu sefer sizi bize katlettirmeye çalışıyorlar. Sizin katliamınızı yapabilmek için aklınızı başınıza alın. Bugün koskoca vali makamını güzele kullansa Allah'ın izniyle darbe duruyor. Kendisi, sevdikleri, bu ülke selamete çıkıyor. E on tane Müslüman olsanız valiyi ayıktırabilirsiniz.
Ondan önceki valiye gitti, bağırdım, çağırdım, küfrettim, ne oldu bir ay önce? Şey depreme e, ne kadar bir süre vardı? Bir buçuk ay vardı. Dosyayı fırlatıyor. Adamcağız ne anlasın? Siz dersinize çalışacaksınız. Sayın Valim diyeceksiniz, gideceksiniz. Hepimiz biriz ve bu birliğimizi bozan bazı hainler, kiralık katiller, bu kiralık katilleri kullanan bazı güçler var. Böyle böyle bir durum var. Sadece bu adamın yolunu açın, çarçakalı uzak tutun, talimatı verin. Darbeciler de araya gidecek. Vallahi hepiniz araya gideceksiniz ha. Şu an hepinizin hayatı tehlikede. FETÖ'cüsü de, Süleymancısı da, P K K'sı da, IŞİD'i de, D C K hepsi P K K'ya varıncaya kadar. Hepiniz araya gideceksiniz. Dikkat edin. Bu sistem dünyanın en acımasız savaş tekniği. Sadece yolumuzdan çekilin. Bu hakikati ortaya çıkarın. Kiralık katilleri alalım da bu vatanın evlatlarını birbirine kırdırmasınlar. Gelen rahmetle eftiktenin ahirette kimi bir hesap öder, kimi de Allah yolunda hizmet eder, makamını, mevkiini alır. Bu fani dünyada kimse bir şey götürmedi. Siz hiç götüremezsiniz.